Herkese merhaba. Bugün sizlere oyunumu tanıtacağım. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Eş zıt anlam Ayfercik oyununun materyallerini tanıtıyoruz. Kutumuz bu şekilde. Arka tarafı böyle. Burada eş zıt anlam oyunu 5N1K ile tanıtılmış. Açalım. Açtığımızda evet, 100 adet oyun kartımız, 1 adet sesli ördek, bir tane ahşap küpümüz renkli, 3 farklı renkle, bir tane kesemiz ve bir de oyun hakkındaki kılavuz kitapçığımız şu şekilde. Evet. Şimdi oyunlarımızın anlatmaya geçelim.